Hepimiz bir odaya girip ne yapacağımızı unuttuğumuz o tuhaf anı yaşamışızdır. Kapıdan içeri adım attığımızda aklımızdaki düşünce bir anda kaybolur ve kısa bir şaşkınlık yaşarız. Bu durum beynimizin geçiş sırasında bilgiyi yeniden organize etmesinden kaynaklanır. Aslında yalnız olmadığımızı bilmek bu anı daha anlaşılır kılar. Herkesin başına gelen bu unutkanlık günlük hayatın küçük ama ilginç bir gizemidir. İzleyiciler bu tanıdık duyguyla kolayca empati kurabilir. Kapı eşiği etkisi, insanların bir kapıdan geçtiklerinde neden bazen ne yapacaklarını unuttuklarını bilimsel olarak açıklar. Beynimiz bilgileri mekansal olarak organize eder ve bir ortamdan diğerine geçtiğimizde eski bilgileri kapatıp yeni bir sayfa açma eğilimindedir. Bu nedenle bir odaya girdiğimizde aklımızdaki düşünce ya da görev aniden unutulabilir. Ortam değişikliği beynimizin hafıza dosyalarını yeniden düzenlemesine yol açar. Bu etki günlük hayatta sıkça karşılaşılan unutkanlıkların temel nedenlerinden biridir. Bazen bir şeyi unuttuğumuzda onu hatırlamak için ilk olarak nerede olduğumuzu düşünürüz. Odaya geri dönmek beynimizin ipuçlarını yeniden yakalamasına yardımcı olur. Çevremizdeki nesneler ve ortam hafızamızı tetikleyebilir. Bu basit yöntem kaybolan bir düşünceyi bulmamızda oldukça etkilidir. Bölümün sonunda unutulanı hatırlamak için odaya geri dönmenin pratik ve bilimsel bir çözüm olduğunu bir kez daha vurguluyoruz.